Canlar merhaba. Bu dersimizde sizlerle beraber fonksiyonlar soru çözümüne kaldığımız yerden devam edeceğiz. Küçük küçük tekrarlarla sorularımızı çözeceğiz. Serinin diğer videolarını kanalda bulabilirsiniz. Kaleminiz ve kağıdınız hazırsa hadi gelin biraz fonksiyon avlayalım. A'dan R'ye bir tane fonksiyon tanımlamış bize. Fonksiyonumuz da fx eşittir üç x eksi altıymış. F A eşittir eksi on iki ile altı aralığında olduğuna göre A kümesindeki tam sayı değerlerin çarpımı kaçtır? Çarpıma gelmeden önce şunları bilmem lazım. Ben neredeyim, ne yapıyorum? Şimdi benden F A'daki A'yı istiyor değil mi? Fonksiyonum var. Biz fonksiyonun içine fx yazıyorduk. İşte buraya tanım kümesinden elemanlar girecekti. Buraya da atıyorum on çıktı, beş çıktı. Bunun gibi değerler çıkacaktı. Biz de buna ne diyecektik? Görüntü kümesi. Adam fonksiyonun içine ne yazmış? A. A dediği aslında bir küme. A kümesi. Yani adam sana diyor ki ben bu fonksiyonun içinde x gördüğüm yere, fx'teki x gördüğüm yere öyle değerler yazacağım ki mesela bir yazacak, iki yazacak, artık bilmiyorum. Öyle değerler yazacağım ki bu bir küme olacak. üç, dört, beş bunun gibi hayal edebilirsin, tamam mı? Öyle değerler yazacağım ki çıkan sonuçlar her zaman eksi on iki ile altı aralığına düşecek. Anlaştık mı? Bize bunu anlatmak istiyor. Buradaki A bizim için tanım kümesi ve A'yı yani tanım kümemi bulmamı istiyor. Şimdi bize görüntü kümesini vermiş. O yüzden tersten gideceğiz. Fonksiyonum fx. Çıkan değerler ne? üç x eksi altı. Peki bu çıkan değerler neredeydi? Eksi on iki küçük eşittir diyorum. Dememin nedeni ne? Bak kapalı parantez. Yani eksi on iki ile altı dahil olacak. Fonksiyonu aynen yazıyorum değil mi? Bak bu aslında fx'in çıktılarını yazacağım. Yani çıktı ne? Burada yazıyor. üç x eksi altı. üç x eksi altı küçük eşittir altı. Benden istediği A tanım kümesiydi değil mi? A kimlerden oluşuyordu? X'lerden oluşuyordu. Yani ben burada x'i yalnız bırakırsam cevabıma ulaşabilirim. Bu bildiğimiz eşitsizlik. Şimdi bunu eşitsizlik yöntemleriyle çözeceğiz. X'i yalnız bırakmak için öncelikle ne yapayım? Bu altıdan kurtulayım. O yüzden her tarafa artı altı ekliyorum. Artı altı, artı altı, artı altı. Ne oldu? Bu altı artık kalmadı. Peki yeni halim ne oldu? Eksi on ikiye altı ekledim. Ne geldi? Eksi altı küçük eşittir üç x küçük eşittir altı altı daha on iki geldi. Şimdi de herkesi üçe böleyim. Buradaki üçten kurtulayım. O zaman ne gelir? Eksi iki küçük eşittir x küçük eşittir dört geldi değil mi? Ben artık A tanım kümemi buldum. A tanım kümesi neymiş? Küçük eşit olduğu için eksi iki yani sınır noktalar dahil olacak. Eksi iki virgül maksimum nereye kadar gidebiliyormuş? dörde kadar. dört de dahil.
Sen şimdi eksi iki ile dört arasında bir değer al. Tam sayı, tamam mı? bir. Sen gidip fonksiyonu bir yazınca bak yazalım. üç çarpı bir eksi altı ne geldi? Eksi üç. Bak eksi üç bu aralığın içinde. İstediğin hepsini deneyebilirsin. Bu aralığın içinde olacaktır. Eğer değilse işlem hatası yapmış olabilirsin. Oradan kontrol edersin. Peki soru benden ne istiyordu? Değerlerin çarpımı istiyordu. Okey. Peki değerlerim ne? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört. Bunları uzun uzuna çarpacak mıyım? Hayır. Neden? İçinde sıfır çarpanı var. Bütün sayıları çarptıktan sonra zaten sıfırla çarpınca sıfır çarpmadığı yutan eleman olduğu için sıfır gelecek. O kadar işlem yaptık ve evet sonuç sıfır geldi. Buna benzer bir tane daha soru koydum. Hadi gel ona da bakalım. Yine aynı şekilde A'dan R'ye tanımlı olmak üzere fx iki x artı dört fonksiyonunu vermiş. Görüntü kümesi eksi dörde on olduğuna göre A kümesi nedir diye bana sormuş. Mantığımız aynı. Ne yapacağız? Eksi dört dahil olduğu için küçük eşittir koydum. Fonksiyonumun çıktıları yani iki x artı dördü yazdım. O da küçüktür. Bak bu sefer eşittir koymuyorum. Neden? on dahil değil. O da küçüktür on. Buradan eşitsizlik yapıp çözüp soruyu bulabilirsiniz. Farklı bir yol olması için ikinci yolu da göstereceğim. A kümesi A kümesini yani tanım kümesini soruyordu. Görüntü kümesindeki uç noktalara bakacağım. Yani en az eksi dört olabilir, en fazla da on olabilirmiş. Gideceğim fonksiyonumun kendisini iki x artı dördü önce eksi dörde eşitleyeceğim. Buradan alabileceği minimum değeri bulacağım. Ne geldi? Karşıya attım. Eksi sekiz, iki x eşittir eksi sekiz. Her tarafı ikiye böldüm. Buradan da eksi dört geldi. Eksi dördümü dahil ediyorum. Yazdım. İkinci noktam neydi? on noktasıydı. Şimdi iki x artı dördü de ona eşitledim. dördü karşıya attım. iki x eşittir altı. X eşittir buradan üç geldi. üçü de buraya yazıyorum ve üçü dahil etmiyorum. Buradan çözseydin de aynı cevaba ulaşırdın. Deneyip bakabilirsin. Benim için A kümesi neymiş? Eksi dört dahil üç açık aralığıymış. Burada şey sorabilirdi. İşte git bunların elemanlarını topla. Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Bunları topla ya da kaç tane vardır diye sorabilirdi. Artık soruya göre sen halledersin. Gel şimdi yeni bir tarza geçiş yapalım. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı olmak üzere f x kare artı x eşittir dört x kare artı dört x artı beş olduğuna göre f bir kaçtır diye bana sormuş. Önceki videodan alışkınım. Ne yapacaktım? Fonksiyonun içinde bir yazması lazım. Benim fonksiyonumun içinde ne yazıyor? X kare artı x yazıyor. Ben ne olsun istiyorum? F bir olsun istiyorum. Şimdi önceden ne yapıyorduk? Bu ikisini birbirine eşitliyorduk mantıken. X kare artı x eşittir bir olacak. Sen bunu yaptığın zaman eline şöyle bir şey geliyor. X kare artı x eksi bir eşittir sıfır. Burada hem çift köküm var hem de bunu çözmesi zor. O yüzden buradaki adımda duracağım. Tamam mı? Aşağıya geçmiyoruz.
Çünkü fonksiyonun çıktısına sağ tarafa baktığım zaman ne görüyorum? Bak arada bir benzerlik var değil mi? Soruyu oradan bitireceğiz. X kare artı x eşittir bir. Bu cebimizde dursun. Fonksiyonun sağ tarafını düzenleyelim seninle beraber. dört x kare artı dört x artı beş vermişti. Bak burayı dört parantezine aldığın zaman ne geliyor? X kare artı x artı beş geliyor değil mi? E sen az önce ne dedin? X kare artı x eşittir bir dedin. E burayı gördüğün yere ne yazabilirsin? bir yazabilirsin. dört kere bir artı beş oldu soru. Yani dört çarpı bir artı beşi bulursan cevabı ulaşırsın. O da ne geliyor? dokuz. Eğer uzun uzuna kök bulmaya çalışırsan, hani burada x bir ne, x iki ne, bunları bulayım dersen büyük ihtimalle soruyu çözemezsin. Ki burada bir kolay yol var. Tabi o da bizden kaçmaz. Gittik paranteze aldık. Gördüğümüz yere biri yapıştırdık. X kare artı x gördüğümüz yere biri yapıştırdık. Soruyu çözdük. <clears throat> Uygun aralıkta tanımlı f fonksiyonu f x küp artı üç x eşittir üç x küp artı dokuz x eksi on beş biçimde tanımlamış. Buna göre f beş nedir diye bana sormuş. Mantığım belliydi. Ne olsun istiyorum? Fonksiyonun içinde f beş yazsın istiyorum. Ama bu adam ne yazmış? Bu insafsız. F içine x küp artı üç x yazmış. E ne olacaktı? Ben bu ikisini birbirine eşitleyecektim. Yani beş eşittir x küp artı üç x. Bak burada bir canavar geldi. Bunu zaten çözmekle uğraşma. Burada bir bırak. Bir de sağ tarafa bakalım. Orada bize neler vermiş. Şimdi üç x küp artı dokuz x eksi on beş. Şuraya dikkat edersen üç parantezine alınabiliyor. Hadi gel alalım seninle beraber. üç parantezini aldım. Ne geldi? X küp artı üç x eksi bir de neyimiz vardı? on beşimiz vardı. Şimdi farkındaysan bununla bu aynı. Yani şu elma ise bu da elma. Peki ben elma gördüğüm yere ne yazacağım? beş yazacağım. O zaman buraya ne yazıyoruz? üç çarpı beş. Bak, bak soru ne kadar basite indirgendi. Bu koca canavarın yerine beş yazdım. üç kere beş on beş gelecek. Bir de burada eksi on beşim var. Yani on beş eksi on beşten cevabı sıfır olarak bulacağım. Tehlikeli bir soru tarzına geçtik. Bu kolay örnekle seni ısındıracağım. Bir dahaki örnekle mantığı öğreteceğim. Bundan sonra bu tarzında içinden geçeceksindir. Uygun aralıkta tanımlı f fonksiyonu her x gerçel sayısı için f x artı bir eşittir fx eksi x eşitliğini sağlıyor. f bir beş olduğuna göre f üç değeri kaçtır? Bak fark ediyorsan fonksiyonu bize karman çorman vermiş. Yani sol tarafta da bir fonksiyon var, sağ tarafta da bir fonksiyon var. Ve ben daha önce böyle bir şey görmedim. Ama sorun yok. Ama sorun yok. İlla gördüklerimize benzetiriz. Şimdi f biri beş vermiş. f üçü soruyor benden. Önce sıradan bir başlayalım. Ne yapalım biliyor musun? X gördüğümüz yere bir yazalım. X gördüğün yere bir yazarsan ne olur? f iki eşittir f bir eksi bir. f biri biliyorsun ne olduğunu. O zaman f ikiyi bulabilirsin. Tamam, devam edelim. Şimdilik sıkıntı yok. X gördüğümüz yere ne yazalım? iki yazalım. Orada ne geliyor? f üç eşittir f iki Eksi iki. Tamam, her şeyi doğru yazdım. Kontrol ettim. Şimdi bak f ikiyi aslında biliyorsun. Nereden biliyorsun? F iki f bir eksi bire eşitmiş. F bir dediği şey neydi? F bir beşe eşitti. O zaman f iki ne gelecek? beş eksi birden dört gelecek. Şimdi bu dördü de alıp f üçte yerine yazacaksın. Yani f üç neye eşitmiş? dört eksi ikiye. Oradan da iki geldi. F üçüm iki geldi benim. Peki hocam içine mi doğdu da hani x eşittir birden başladın, ondan sonra x eşittir ikiye geçtin falan? Tabii ki de içime doğmadı arkadaşım. Bu yılların bana katmış olduğu bilgi. Bu tarz sorularda x eşittir bir, x eşittir iki diye sırayla başlarsın. Ondan sonra bir örüntü yakalarsın ve soruyu ona göre çözersin. Bu örnek kolay olduğu için yerine koyarak gittik. Şimdi bir sonraki örnekte ne dediğimi daha iyi anlayacaksın. Yine uygun bir aralıkta f fonksiyonu tanımlamış.
Şimdi bir
Ondan sonra demiş ki f x artı bir eşittir fx artı x eşitliği sağlanıyor. Şimdi benden f sekizi istiyor. Yani az önceki gibi uzun uzun yapıp bulamam. Bu beni uğraştırır. İşte sana dediğim örüntüyü şimdi yakalayacağız. Öncelikle bir x eşittir bir için bakalım, tamam mı seninle beraber? Şuradan başlayalım. X eşittir bir olsun. X bir olunca neler geliyor? F iki eşittir f bir artı bir. Çok güzel. Peki x eşittir ikiye geçelim. F üç eşittir f iki artı iki. Tamam, x eşittir üçe geçelim. Sırayla devam edelim. F dört geldi. F üç artı üç. Bu böyle sırayla gidecek değil mi? Hadi dördü de yazalım. Yeni öğreniyorsun. X eşittir dört için f beş eşittir f dört artı dört geldi. F beşi bulmak için F dördü bilmen lazım. F dördü bulmak için F üçü, F üçü bulmak için F ikiyi. Böyle böyle sırayla gidecek ve çok zaman alacak. Neden? Çünkü ben daha F sekiz, F sekizi yazmadım bile. Şimdi devam ediyorum. F sekiz olması için, buranın sekiz olması için x yerine ne yazmam lazım? yedi yazmam lazım. yedi artı birden sekiz geliyor. O zaman x eşittir yedi için de neyi bulacağım ben? F sekiz eşittir. Burası devam etti. F yedi artı yediye eşit oldu. Buralarda aynı şekilde devam ediyor. Öncelikle bu ikisine odaklanalım. Bunları alt alta topluyorum, tamam mı? Ne gelecek? F iki sol tarafı yazıyorum. F iki artı F üç. Karşıda ne gelecek? F bir artı F iki artı bir ile ikiyi topladım. Buradaki bir ile ikiyi topladım. üç geldi. Bir eşitlik var. Bak sol tarafta F iki var. Sağ tarafta da F iki var. Aynı ifadeler ne olur? Birbirini götürür. Ne kaldı? F üç eşittir F bir artı üç kaldı. Yani ne olmuş oldu? Buradaki şu iki ifade birbirini götürdü. F üç neye eşitmiş? F bir artı birden iki olan sayıların toplamı.
Ben bunu böyle devam ettirirsem ne olur? Bak buradaki F üçler de birbirini götürür. Buradaki F dörtler de, buradaki F beşler de. Bak sadeleşme yönünü öğrendim. Şurada F altı var, onlar da gidiyor. Bak buradaki F yediler de gidecek. En son ne kalacak? Sol tarafa bakalım. En son ne kaldı sol tarafta? Sadece F sekiz kaldı. Peki sağ tarafta ne kalacak? F birim kalacak değil mi? F birim kalıyor. Onu götüren bir şey yok. F bir artı, bak birden, birden başladık. bir, iki, üç, dört. Nereye kadar? yediye. birden bir artı iki artı yediye kadar olan sayıların toplamı. F birin ne olduğunu zaten biliyorsun. F bir gördüğün yere beş yazacaksın. Geriye ne kaldı? birden yediye kadar olan sayıların toplamı. Bunun da kısa bir yolu var. Neydi? Son terimle ilk terimi topla. yedi ile biri topla. sekiz. Çarpı da kaç tane terim var buradan birden yediye kadar? sekiz. Bölü iki yapıyorduk değil mi? N çarpı n artı bir bölü iki. Gauss toplam formülüyle yaptım. Eğer bilmiyorsan YouTube'da vardır detaylı anlatımı. Oradan izleyebilirsin. Alman matematikçi Gauss'un ta dördüncü sınıfta bulduğu bir yöntem. O birden yüze kadar olan sayıların toplamını buluyordu. Yani bir artı iki artı üç artı bla bla yüze kadar olan sayıların toplamını buluyordu. Ve bunu dördüncü sınıfta yapıyordu. Şimdi bu formülle ne yaptım? N çarpı n artı bir bölü iki. Şöyle aklına tutabilirsin. Son terim yedi, ilk terim bir. Bunları topladım sekiz. Çarpı terim sayısı sekiz tane sayı var burada. sekiz bölü iki. Hadi gel bu işlemi yapalım. Ne geldi? dört, sekiz, otuz iki buradan geldi. E başta da beş ile toplayacaktım. Yani F sekiz neye eşitmiş arkadaşım? beş artı otuz ikiden artık burayı otuz yedi şeklinde yazabilirim. F sekiz eşittir otuz yedi. Sınav anında belki bunu da hani şeyden yapabilirsin. İşte F üçü bulursun. F dördü sırayla bulup yerine yazarsın. Ama adam sana gider F yüzü verir. İşte o zaman tek tek uğraşarak yapılabilecek bir şey değil. Sen de şöyle küçük bir örüntü yazarsın. Genelde üçe kadar, dörde kadar yazsan sana yetecektir. Bir de son adımı yazarsın. Ondan sonra bak bizim yaptığımız gibi sadeleşme yönünü öğrenirsin. Şimdi bizim soruda böyle geldi. Şu kalemi değişeyim. Yani böyle de gelebilirdi. Biz bunların hepsini topladık. Bunların hepsini çıkartabilirdik, çarpabilirdik. O tarz sorularla çözerim ileride. Senin karşına da muhtemelen gelecektir. Ama mantığı öğrendin. Örüntünü oluşturuyorsun, ondan sonra cevaba gidiyorsun. Umarım soruları güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Anlamadığınız yerleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.